SRC 5 tehlikeli madde taşımacılığı temel eğitim ve tanker eğitimi hakkında bilgi vermek için sizleri en yakın Okan Sürücü kursuna bekliyoruz. Okan Sürücü Kursları yeni iş fırsatları sunmaya devam ediyor.
Dün öğle saatlerinde devriye gezen Ayvalık Sahil Güvenlik Komutanlığı'na bağlı ekipler tarafından ilçeye bağlı Güneş Adası sahilinde karaya vurmuş bir ceset bulundu. Günlerce suyun içinde kalıp güneşin altında kalması nedeniyle bulunan cesedin çürümüş olduğu öğrenildi. Ayvalık Sahil Güvenlik Komutanlığı ekipleri tarafından Cunda Adası'ndaki rıhtıma getirilen ceset, Ayvalık Belediyesi'ne ait bir cenaze nakil aracıyla Ayvalık Devlet Hastanesi morguna götürüldü. Cesedi teşhis etmesi için batan botta bulunan iki Afganistan uyruklu göçmen getirildi. Yapılan teşhis işleminde cesedin 16 yaşındaki Afgan uyruklu Nasır Ahmet Gül'e ait olduğu belirlendi. Teşhisi yapan ve aynı botla yasa dışı yollardan Yunanistan'ın Midilli Adası'na gitmek istediği öğrenilen baba Abdullah Ahmet Gül gözyaşlarına boğuldu. Genç kaçak göçmene ait cesedin Bursa Adli Tıp'a gönderilmesinin ardından Ayvalık Kabristanı'ndaki Kimsesizler Mezarlığı'na defnedilmesi bekleniyor.